Eğer bir gün ben ölmez de yaşlı bir huysuz ihtiyar olursam analarımız babalarımız varlık sebebidir. Bizi dünyaya getiren yaşamlarını bizler için feda eden insanlardır. Onlara evlatlar olarak çok şey borçluyuz. Özellikle yaşlılık dönemlerinde onları baş tacı etmemiz gerekmektedir. Bu konuda güzel bulduğum bir alıntı yazıyı sizlerle paylaşıyorum. Benim yaşlandığımı düşündüğün gün sabırlı ol lütfen ve beni anlamaya çalış. Yemek yerken üstümü kirletirsem üzerimi değiştirecek gücüm yoksa. Lütfen sabırlı ol, benim sana bir şeyler öğretmek için seninle ilgilendiğim zamanları hatırla. Seninle konuşurken, sürekli aynı şeyleri bin kere tekrarlıyorsam, sözümü kesme, beni dinle. Sen küçükken, uyuyana kadar sana aynı hikayeyi bin defa tekrar tekrar okumak zorunda kalıyordum. Banyo yapmak istemediğimde, beni utandırma ya da azarlama. Seni banyoya götürmek için icat ettiğim küçük yöntemlerimi ve oyunlarımı hatırla. Yeni teknolojiler karşındaki cahilliğimi görürsen, bana zaman tanı ve beni yüzünde alaycı bir gülümsemeyle izleme. Bazı zamanlarda unutkan olursam yahut konuşmalarımızda ipin ucunu kaçırırsam, lütfen hatırlamam için gerekli zamanı bana tanı, eğer hatırlayamazsam, sinirlenme, çünkü asıl önemli olan benim konuşmam değil, senin yanında olabilmem ve senin beni dinliyor olmandır. Ben sana bir sürü şeyi nasıl yapacağını gösterdim. İyi yemek yemeyi, iyi giyinmeyi, yaşamı göğüslemeyi. Eğer bir şey yemek istemezsen, baskı yapma bana. Ne zaman yemem ya da yememem gerektiğini ben gayet iyi bilirim. Ve yaşlı bacaklarım yürümeme izin vermediğinde bana elini ver. Tıpkı benim sana ilk adımlarını atarken verdiğim gibi. Ve bir gün artık daha fazla yaşamak istemediğimi söylediğimde ve ölmek istediğimi. Kızma. Bir gün anlayacaksın, yaşımın, zevk alma değil artık idareten yaşama yaşı olduğunu anlamaya çalış, bir gün şunu anlayacaksın, hatalarıma karşın hep senin için iyi olanı gerçekleştirmeye çabaladım ve senin yolunu hazırlamaya çalıştım. Senin yanında olduğunda üzgün, kızgın ya da güçsüz hissetme kendini. Benim yanımda olmalısın, beni anlamalısın ve bana yardım etmelisin. Yürümeme yardımcı ol ve yolumu sabır ile, sevgi ile bitirmeme. Benim için yaptıklarını, bir gülümseme ve senin için her zaman taşıdığım çok derin bir sevgi ile geri ödeyebilirim ancak. Seni çok seviyorum oğlum, kızım.